Evet sevgili yengeçler, güneş, yükselen, ay ve stelyum yengeçler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bakalım önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde bizleri hangi enerjiler bekliyor olacak? Bu sefer farklı bir açılım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buradan iş, para, eğitim, kariyerle ilgili, buradan da aşkla ilgili kehanetler alacağım. İkisini de tarotla yorumlayacağım arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki 10 gün içerisinde enerjiler nelerden bahsediyor olacak? Neler yaşayacağız, nelerle karşılaşacağız? Görelim hemen diyorum. Evet, kartlarımızı güzelce karıştırdık şimdi. Senin için 1, hop 2, bu da 3. Çok güzel. Gel bakalım buraya şöyle koyalım seni. Bereket diyor sevgili yengeç. Hı? Var mı öyle bir şey? Var. Değil mi? <laughs> Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Hissediyorum, geliyor. Şimdi aşkla ilgili de bakalım destem ne söyleyecek? Karıştılar. Hop hop hop. Arkadaşlar 1, 2 ve 3. Senin için 3 tane de aşkla ilgili kehanetimi aldım. Ahmak dedi. Anlayacağız şimdi. Anlayacağız, anlayacağız. Sabır. Şimdi dur bakalım. Hoppa. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar tarotumuzu da karıştırdık sevgili yengeçler. Ben niyetimi ona göre aldım. Bir sıra buradan, bir sıra buradan bakacak şekilde öyle de ilerleyeceğim. Bereketle ilgili açıyorum. Arkadaşlar sanki daha önce önümüzde bir fırsat olmuş ve biz fırsatla ilgili kaçırmışız. Risk alamamışız, adım atamamışız. 4 ay öncesinde bir mesele olabilir. Belki korktuk, belki bizden bir şeyler çalmaya, saklamaya çalıştılar. Belki mesela şöyle diyeyim, garanti bir işti belki. Bizden bir şeyler sakladıkları için, bilmediğimiz şeyler olduğu için belki buna karşı adım atmamıştık. Öyle bir durumdan bahsediyor. Bu meseleyle ilgili bir adalet teması. Bak 4 ay önce yaşanan şeylerle ilgili bir şeylerin hakikatlerin ortaya çıkması ve bunu sanki ben biliyordum <laughs> böyle olacağını diyeceksin gibi geldi bana. Sevgili yengeç. Var mı böyle bir şey? Sanki var gibi. Ha?
Olacak bir şeyler. Güzel. Senin için biraz gizemli, senin için biraz yeni olabilecek bir şeylerden bahsediyor. Yeni başladığın projelerle ilgili, belki bu projelerle ilgili 4 ay öncesinde dediğim gibi bir şeyler yapmış, bir şeyler başlatmış olabilirsin. Ya da 4 ay öncesinde sen bununla ilgili birilerine teklif sundun. Onlar reddettiler, tamam mı? Şimdi o konuyla ilgili benim dediğime geldiler dedin ve orada bir bereket yaşanacak, bolluk yaşanacak, bir şeyler yaşanacak. Emeğin karşılığı alınacak diyor kartlar. Sevgili yengeç. Şimdi bakalım aşkla ilgili sana ne söylüyor? Diyor ki çizgiyi aştı. Ahmak diyor. Kendisini ahmak olarak gören bir insan var. Seninle ilgili çizgiyi aştığı ve bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor. <clears throat> Ancak bunu kabul etmekte zorlanıyor diyor. Bu kişinin seninle ilgili dilek istekleri var ama hala hayatında ufak eğlencelerin tırnak içindeki o işte gecelik şeyler olabilir, ne bileyim toy enerjiler ya da işte böyle takılmacalar, haftalık işte ne bileyim geçilen zamanlar, işte 6 aylık flörtler falan. Anladın mı bunları? Anladın. Yani gerçeğin peşinde değil de böyle sahte olanın peşinde, imitasyonun peşinde gezen bir arkadaştan bahsediyor. Bu yüzden de kendisini aptal gibi hissediyormuş ama bunu kabullenmekte zorlanıyormuş bu kişi. Öyle bir şeyden bahsediyor. Bu kişinin seninle ilgili karar verme süreci var. Bu kişi zaten kararı verilmiş aslında. Kendisi çağrısını yapıyor. Sistem de ona çağrıyı yapıyor. Bu da var. Ama olayların olumlu bir pozisyona dönmesi için bir takım daha cesaret gerektiren adımlar atması gerekecek gibi geliyor bana. Bu kişinin onunla ilgili karar vermeye çalışıyor. Hayatını eline almış. Birçok şeyi değiştirecek olabilir. Ama korkmaya gerek yok ki. Değil mi? Bak bir de diyor ki bu senin ikiz alevinmiş. Bu kişi senin ruh eşin olabilir. Yani pardon, ikiz alevin olabilir. Öyle görünüyor. Yani birbirinizden kopamayacağınız, uzun sürelerce, zamanlarca birbirinizi hatırlayacağınız, belki derin yaralar bıraktı sende. Belki sen onda derin yaralar bıraktın. Böyle şeyler olmuş olabilir. Aranızda hatta telepatik iletişimler de söz konusu olabilir. Yani hissediyor olabilirsin canı yandığında, ne bileyim böyle bir anda pat diye mesela arkadaşlarınla otururken bir anda durgunlaşıyorsundur. Neden oluyor diye düşünüyorsundur. Hiçbir nedeni yoktur. Soruyorlardır insanlar ne düşünüyorsun, ne oluyor falan. Hiçbir şey yoktur halbuki. Sadece karşı tarafın enerjisi sana geçiyordur. Öyle bir durum. Böyle şeyler yaşıyor olabilirsin. Bu kişiyle ilgili bir iletişim gündemi olacak gibi görünüyor. Sevgili yengeç. Sanki <clears throat> olacak gibi. Ama bu kişi biraz hani kendisini aptal gibi hissediyormuş ya.
Biraz aptal galiba. <laughs> Hissetmesi biraz şey olmuş, isabetli olmuş diyeyim. Neden dersen çünkü hani bu kişi sana bir adımı atmak yerine bir sinyal çakmaya çalışıyor olabilir. Ya da işte adım attığında sonraki bütün her şeyi senden bekleyecek olabilir. Böyle bir yapısı var galiba. Hani biraz kendisi dişil enerjilerde edilgen tavırlarla hareket eden, karar vermekte zorlanan, seçim yapmakta zorlanan, maymun iştahlı, <laughs> onu da istiyorum, bunu da istiyorum deyip sonunda da hep kaybeden ya da işte şunu da söyleyebiliriz bu kişi için. Hani şey vardır ya böyle, ben kader mahkumuyum, ben acıların çocuğuyum, işte hep beni bulur böyle şeyler. Drama queen. <laughs> Anladınız mı? Sürekli acıdan beslenen, acıdan böyle mutlu olan, huzur bulan bir insan gibi. Sanki hani başına bir şey gelmese rahat etmeyecek. Böyle bir şahsiyet gibi duruyor. Nevi şahsına münhasır bir insan gibi duruyor. Şu üç olacak değil mi? <clears throat> O yüzden rüyalara bakalım. Bakalım rüyalar ne diyecek? Sevgili yengeç, rüyalarına dikkat et. Seni aklındaki konular hakkında zengin bir içgörü sunacak diyor. Zaten ha? <laughs> Neyle ilgili olabilir? Onları söyleyebilirim şu an sana. Söyleyeyim mi? Bak, senin kapalı enerjilerde olduğun, içinde tuttuğun, böyle güvenmediğin, inanmadığın. Biri sana bir şeyler söylüyor. Şimdi burada rüyalardan bahsediyor dedik. Burada şundan bahsediyor aslında. Senin içten içe bildiğin bir durumdan bahsediyor. Birileri sana sanki yalan söylüyorlar, seni kandırmaya çalışıyorlar ve böyle gelip seni manipüle etmeye çalışıyor olabilirler. Yani daha önce de belki bunu yapmış olabilirler. Örneğin bir mal vardır, ortaklık yapıyorsundur birileriyle vesaire. Bu mala diyordur ki ben bunu 100 bin liraya aldım. Hani sadece farazi konuşuyorum. Tabii ki kimse öyle faturasını şeyini görmediği bir şeye itimat etmiyordur herhalde, değil mi? Ama yine de söyleyelim, söylemek lazım. Örneği anlaşılsın diye böyle veriyorum. Kusura bakmayın. Diyordur ki işte 100 bin liraya aldım. Halbuki alıyordur onu 70 bin liraya. <laughs> Anladın mı? Böyle bir şey. Ve sen bununla ilgili olarak rüyalarında uyarılacaksın. Sanki öyle bir şey olacak gibi. Öyle görüyorum, öyle hissediyorum. Yani böyle senin inanmadığın, kuşkuyla yaklaştığın, şüpheli durduğun bir durumdan bahsediyor. Böyle duygularını açık etmediğin, tam böyle anlayamadığın, anlaşamadığın bir meseleden bahsediyor olabilir arkadaşlar. Öyle bir durum. İkinci senaryom şu. Uzaklardaki bir kişiyle ilgili veya uzaklardaki bir ne diyeyim?
Şüpheyle, korkuyla yaklaştığınız bir kişi olabilir. Bir, onu bir anlatalım. Uzaklarda şüpheyle, korkuyla yaklaştığınız bir kişi var. Bir ortağınız, bir partneriniz, bir şeyiniz olabilir bu kişi. Bu kişiyle ilgili bir takım güvensiz enerjiler hakim. Bu kişi sizin ortağınız büyük ihtimalle. Dediğim gibi güvensiz enerjiler hakim aranızda. Öyle bir şeyden bahsediyor. Sanki siz de onu böyle rüyalarınızda bununla ilgili içgörü edineceksiniz. İçgörü deyince de garip oldu. <laughs> Sanki yani rüyalarınızda bu konuyla ilgili uyarılacaksınız diyor kartlar bana. Sanki öyle gibi bir şey var gibi. Bir sonraki sıraya geçelim. Bura anlaşıldı diye düşünüyorum. Ne bu? Ahmaktan sonra ikinciye geçeceğiz değil mi? Dilekler. Aşk hayatında seni bekleyen gelişmeler arasında dileklerden bahsediyor. Havada çok fazla heyecan var. Yeni bir hayata adım attığını anladı diyor. Bu nedenle her türlü olasılığı düşünerek hareket ediyor. Bir kişi var ve bu kişi seninle ilgili şans arıyor arkadaşlar. Senin farklı bir ülkede, farklı bir ilde, farklı bir şehirde, farklı bir hayatta yaşadığını düşünüyor. Seninle ilgili haber alamıyor olabilir. Aldığı son haberler güncelliğini yitirmiş haberler olabilir mesela. Ya da işte böyle seni sürekli stalklamaya çalışıyordur, takip etmeye çalışıyordur ama çok fazla bilgiyi edinemiyordur. Bu sayede de kafasında kuruyor, böyle şeyler yapıyor olabilir. Veya doğrudan doğruya bilgi ediniyordur seninle ilgili. Görüyordur yaşadığın hayatı ve diyordur ki ben kaçırıyorum, bitiyor, bu artık bana geri dönmez, beni istemez falan diyordur. Öyle bir şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Bu kişi seni yarı yolda bırakmış, gitmiş bir kişi olabilir. Araya birilerini sokmuş, sana başarısız hissettirmiş bir kişi olabilir. Gizli saklı seninle ilgili bir şeyler yapmış, yapmaya çalışmış olabilir. Kartlarım bunu söylüyorlar. Ama bu kişi sana çok değer veriyor. Seni çok seviyor. Böyle bir kişi arkadaşlar. Bu kişi seni çok bolluk bereket olarak görüyor. Hayatının dönüm noktası olarak görüyor. Hayatının erişmesi gereken, yani hayatını vardırmak istediği nokta olarak görüyor. Seninle ilgili böyle görüşleri var bu kişinin diyelim ve son işle ilgili, parayla ilgili, kariyerle ilgili, eğitimle ilgili son kartımıza bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki para dediğimiz zaman ya da işte tarotta iş dediğimiz zaman iş, para, eğitim, kariyer hepsi anlaşılmalı arkadaşlar. Örnekleri kendinize göre lütfen ölçekleyin diyelim. Bak sana burada bir şey anlatıyor. Diyor ki senin bir şeye ya da birden fazla şeye de olabilir ya da bir kişiye olabilir. Çok fazla odaklandığını söylüyor. Başka harika seçeneklerin var ama bunları görmüyorsun diyor.
Önünde uzun vadeli <laughs> seçenekler, uzun vadede senin için çok iyi olabilecek bazı şeyler var. Bunlarla ilgili çok küçük de olsa düşünce aşamasında olabilirsin. Belki eylem olarak istiyorsun ama eyleme geçiremedin, dökemedin. Uzun vadeli sana bunlar kazanç getirecekler. İş hayatınla ilgili çok güzel sürpriz gelişmeler getirecek. Bak, değnek kralı, değnek kraliçesi ikisi de burada. Tutkuyla yapacaksın. Çok isteyerek yapacaksın. Öyle bir şeyden bahsediyor. Bunun da farkına varacaksın. Bu seçeneklerin önümüzdeki 10 gün içerisinde farkına varacaksın demiş oluyor kartlar. Nasıl? Konuya farklı bir yaklaşım getirerek, farklı bir bakış açısıyla yaklaşarak varıyorsun. Mayalanmaya geldik şimdi de aşk hayatıyla ilgili. Bunu söylemeden önce arkadaşlar, kanalın katıl aboneliği açıldı. Oradan seçenekleri inceleyebilirsiniz. Katıl olabilir, katıl. <laughs> Abone olabilirsiniz, üye olabilirsiniz diyelim. Katıl abonelerine özel ayrıcalıklar var. Onlar kendilerini bilirler gibi bir şey oldu. <laughs> Seviye seviye koyduk arkadaşlar. Ona göre işte ayda 1, 2, 3 vesaire tarot bakımı dahil, hani bireysel olarak böyle şeyleri içeren seçenekler mevcut orada. Lenormand büyük tablo dahi koyduk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten ben kişisel bakım olarak zaten bu hizmetleri de veriyorum. Bireysel danışmanlık olarak diyelim. Ardından <laughs> bana destek olmak için bir çay kahve ısmarlamak adına teşekkür butonunu kullanabileceğinizi belirteyim. Ardından hype butonunu ücretsiz olarak kullanarak bu videoyu yükseltebilirsiniz. Daha fazla kişinin önüne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Ardından yorum yaparak, abone olarak, beğenerek, ondan sonra bu videoyu başkalarına göndererek, sevdiğiniz insanlara olabilir, sen de izlemelisin dediğiniz kişilere olabilir, göndererek benim daha fazla kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bu sayede de benim bu kanalla ilgili muradıma ermemi sağlamış olabilirsiniz. Bu da beni motive eder ve dediğim gibi daha fazla sizler için içerik üretmeye gayret gösteririm arkadaşlar. Çünkü bu benim profesyonel anlamda işim değil. Bu arada yorumlarınız beni çok motive ediyor. Ben yorumlarınızı okudukça mutlu oluyorum. O mutluluk bana yani artı pozitif olarak bu konuya yaklaşmamı sağlıyor diyelim. Aşkla ilgili son durak burası sana diyor ki mayalanma, beklenmeyeni beklemeye hazır ol. Çünkü her şey mayalanıyor, ivme kazanıyor diyor. Aranızda uzun süredir bir tanışıklık, bir bağlantı olan bir kişiden bahsediyor. Bu kişi senin hayatında kadersel olarak var olan bir kişi olabilir. Ara sıra gelip seni düzeltiyor, gidiyor olabilir. Bu bir seçenek, koy kenara.
İkinci seçenek, gerisini bağlayacağım. Gerisi ikisi için de geçerli olacak. İkinci seçenek de şudur. Yeni bir kişiyle tanışacaksın ve bu kişi senin hayatında çok kalıcı olacak. Bunu söylüyor. İki seçeneğin var, tamam mı? Ya geçmişten beri tanıyorsun ve bu kişiyle aranda kadersel bir enerji var. Yani uzun zamandır aranızda bir enerji var. Ve ikinci seçenekte bir kişi var. Bu kişiyle yeni tanışacaksın ve hayatında uzun ömürlü bir ilişkiye şey yapacak. Ne diyeyim? <laughs> Neden olacak bir kişi diyelim. Bu kişi de yine aynı şekilde kadersel oluyor arkadaşlar. Buradaki mesele tamamen şu. Senin beklenmeyeni beklemeye hazır olmanı istiyor. Çünkü bir şeyler senin için hazırlanıyor diyor. Senin için yeni bir boyut. Senin aklına mantığına yatacak olan, senin seveceğin, anladın mı? Bir yeni zaman geliyor aşkla ilgili. Belki bu zamana kadar uykusuz geceler geçirdin. Kabuslar içerisinde uyandın. Bu nasıl olacak? Bu nasıl bitecek dedin. Düşüncelerin başını kaldıramadın. Öyle şeyler yaşandı. Belki bu kişiyle, belki yeni tanışacaksın ama belki daha önce farklı kişilerle böyle şeyler yaşadın. Bunları söylüyor sana. Diyor ki bu mucizevi bir gelişmeyle beraber belki evliliğe kadar gidebilecek olan bir meseleyi anlatıyor diyor kartlarım. Yani ciddi bir, düzgün bir ilişkiden bahsediyor. Baş sonu belli bir çerçevesi olan bir ilişkiden bahsediyor. Geleneksel, yani senin geleneklerine, daha doğrusu sana uygun, senin böyle hayatına, yaşam kültürüne vesaire uygun bir kişiden bahsediyor. Buradaki büyücü de her şeyin tamamlanması manasına geliyor arkadaşlar. Buradaki koşullarda köklü bir değişiklik yaşanacağını anlatıyor. Zaten mayalanma kartı da onu söylüyordu. Bak evlilik demiştik. Üstüne de ne geldi? Kupa onlusu geldi. Belki hayatına evleneceğin kişi giriyor olabilir arkadaşlar. <laughs> Evet, buraya kadar geldiysen çok teşekkür ederim. Beni izlediğin, destek olduğun, yorumlar yaptığın için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere sevgili yengeç. Bay bay.